Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ee, ne denir? Roblox'ta Build a Boat for Treasure'a gelen yeni güncellemeyi göstereceğim. Fakat e, en başta neden konuşmadığımı size açıklayayım. Ses kapalıymış arkadaşlar. <laughs> Evet, ses kapalıymış. Dur, rüzgar girmiş, ben de geliyorum hemen. Ya nasıl oyun dolu ya? Rüzgar oyun dolu. Sen sen bana gel sen. Oyun dolu. Oyun dolu abi, sen bana gel. Arkadaşlar evet. Ee, şimdi ilk önce size, size verdiği eşyadan bahsedeyim. Size verdiği eşya bu. Bu ne arıyor burada? Size verdiği eşya şöyle bir şey. Şöyle bir ejderha zıpkını veriyor size ve bunun nerede olduğunu söyleyeyim. Şurada biliyorsunuz, e, görüyor, görüyorsanız eğer şurada şey şeyli yerler var. Örümcek ağlı, örümcek ağlı. Şöyle gösterebilirsem ne mutlu. Hayır, gösteremiyoruz. Bu arada bu evlerden de ya, ya şeker çıkıyor ya e, tuzak çıkıyor ya elsiz alıp götürüyor ya da bir tane bir tane şeker veriyor. Evet Rüzgar. Ya Rüzgar sen niye demiyorsun? Videodayım. Arkadaşlar diye başlayacaksın ya, üşeniyor musun? <laughs> Her neyse arkadaşlar. E, bu zıpkını işte size kendinize saplıyorsunuz falan. İstediğiniz arkadaşınıza troll yapıyorsunuz falan. Mesela ben bir kendime.
Boss'la kesiyorsunuz.
Ama şimdi birazdan boss'u da göstereceğim. Mesela ben buraya sapladım. Şunu silelim. Şimdi gemiyi kuracağım ve hemen başlayacağım. İlk önce şöyle bir tane. İlk önce kendim kesmeyi deneyeceğim. Daha sonra rüzgarla deneyeceğim. Zaten biz bunu bir kere kestik. Saldırılarını falan bildiğim için yani o kadar zorlanmam diye düşünüyorum. Gelin şunu şöyle götürelim. Ya ben ne yapıyorum ya? Daha jeti çalıştırmadım. Şey yapmaya çalışıyorum.
Ve Jet orada ölsün, umurumda değil. Hemen gidelim. İlk önce kendimiz kesmeyi deneyelim. Buraya isterseniz yedili bir grup olarak da gelebilirsiniz. Yani en fazla yedi kişi girebiliyor. Ben şu an tek kişi girdim. İlk yani daha sonra ilk önce kendim tek başıma gireceğim. Daha sonra e, isteyen bu görevi yapmaya çalışanlarla gireceğiz. Bir de rüzgarla gireceğiz. Yani hadi açılsın bakalım, gidelim. Ve şimdi ışınlıyor bizi arkadaşlar. Bekleyelim. Arkadaşlar ses açık olabilir. Ben şu an mutfakta oynamak zorundayım. Çünkü babam şey ilk e, içeride film izliyorlar. İlk önce bu örümceği elimize alıp atıyoruz. Daha sonra bu mutasyona uğruyor ve kral oluyor. Şimdi bakın büyüyor, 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 büyüyor. Bu arada ben şöyle kaçayım. Kaçayım ki beni teleport etsin. İlk şu şu yer e, yere çökülüyor. Ondan sonra bizim burada durmamız gerekiyor ki biz teleport etsin. Böyle olursa aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Aşağısı orası gitti. Orası gitti. Geldi beni teleport etti buraya. İlk yapacağı saldırıları ben bildiğim için çok da sıkıntı değil. Böyle bunlardan zıplamamız gerekiyor. Biraz fazla yapıyor bunları. İnşallah bize telife girmez. Hayır. Ya ses kapalı ya. Telife girme. Telife girme müziği lütfen. O yok artık, bug buldum. <laughs> Vallahi bak. Abi bu nasıl bug ya? Allah'ını seviyorsam. Abi. Ya dünyada en saçma bug'ını buldum galiba şu an. Bana vuruyor, ben kaçıyorum. Tamamdır, bu saldırı da bitti. İşte en zor en zor olduğum en zorlandığım yere geldik. İlk önce burada duruyoruz, tamam. Yıldırım çarp, yıldırım çarptı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bana hiçbir şey olmadı. Ama nerede? Burası. Daha sonra burası, tamam. En başta burası gitti. Yıldırım çarpmadı, tamamdır. İkinci yıldırım da gitti. Bekleyelim, bu sefer üç tane yapacak. Bir, burası. Tamamdır, çözdük. İlk buraya düşsün.
Bunu koy. Sonra bundan sonra beşli yapıyor arkadaşlar. Çok zor. Bak bir, iki, aa üçlü yaptı. Tam yani beş üçlü. Abi sıkıştım. Ama yine de birazcık canım var. Tamam, bundan sonra beşliyiz arkadaşlar. Bundan hızlı takip etmeniz gerekiyor. Hala mı orada duracaktım? Ya bilmiyordum ki. İlk burası, daha sonra orası, daha sonra orası. Tamam. İlk burası. Koş oraya. Burası. Burasıydı galiba. Tam burası. Ya buraya ne yapacağım kesin. Şimdi geliyor şöyle neyse bir yere. Buradan bir kaçalım. Burası bilinmez. Ya burası yine aşağı gidiyor. Ben bunu çok sinir oluyorum ha. Tamamdır gel. Örümcek ağa gitmeden, örümcek ağa gitmeden ha. Tamamdır. Örümcek ağa gitse ne olur ki? Bak yerin altına gidiyor.